Küçük apartman banyolarında su sızıntısı genellikle duvar kabarması, tavanda sarımsı lekeler veya sürekli nemli ve ağır bir kokuyla kendini gösterir. Bu ilk belirtilere dikkat etmek, daha büyük sorunların önüne geçmek için önemlidir. Fayanslara hafifçe vurarak çıkan sesi dinleyin. Tok bir ses normaldir fakat boş ve çınlayan bir ses duyarsanız altında su birikiyor olabilir. Böyle bir durumda ilgili alanı daha yakından inceleyin veya profesyonel destek alın. Duvar veya tavanda yukarı doğru ilerleyen nem çizgileri, sıva arkasında gizli sızıntı olduğuna işaret edebilir. Özellikle yeni oluşan çizgilere dikkat edin, bunlar sızıntının aktif olduğunu gösterir. Klozetin yanına kuru kağıt havlu koyup birkaç dakika bekleyin. Havluda ıslaklık veya renk değişimi fark ederseniz, alt conta veya temiz su girişinde kaçak ihtimali yüksektir. Gerekirse bağlantı noktalarını kontrol edin. Bataryanın bağlantı noktalarında kabarcık, sararma veya kireçlenme varsa gözle görülmeyen küçük bir sızıntı olabilir. Bu durumda contaları veya bağlantı parçalarını sıkılaştırmayı deneyebilirsiniz. Alt katın tavanında yuvarlak lekeler oluşmuşsa, üst kattaki duş giderinde veya boru bağlantılarında sorun olabilir. Bu durumda profesyonel yardıma başvurmak yararlı olur. Bu pratik adımlarla sızıntıyı erkenden tespit etmek mümkün. Erken müdahale hem masrafı hem de tadilat süresini azaltır. Sağlıklı ve konforlu bir banyo ortamı için kontrollerinizi düzenli yapmayı unutmayın.